Hasta olurlar.
Ha sen olmaz mısın?
Yok, ben şerbetliyim.
Canını alırım Ali'ye.
Jandarmaya babanın malzeme deposunda olduğunu haber verdim.
14 Şubat. Kutlu olsun.
Artık Mine, Alya ve Cihan arasından çıksın diyenler yorumlarda buluşalım. Uzak Şehir yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Dizimizin yeni bölümünde Mine'nin Alya'ya samimi davranıp Cihan'dan bahsetmesi Alya'yı hem delirtti hem de Cihan'ı kıskanmasına sebep oldu. Dizinin yeni bölümünde diziye katılan doktorun Alya'ya ilgisi Cihan'ı deli edecek. Ayrıca doktorun babasının da muhtemelen Sadakat Hanım'la bir geçmişi olduğu bomba etkisi yaratacak. Tam anlamıyla bizleri şaşkınlığa uğratan sahnelerin yanı sıra Cihan ve Alya'nın gittikçe birbirlerine kapılmalarıyla dolu bir bölümdü. Yeni bölümde Şahin ve Zerrin deliye dönerek gerçekleri öğrenmeye çalışacak. Yeni bölümde Kaya ve Nare dayanamayarak gerçekleri söylemesi üzerine tam olarak dengelerin değiştiği bir bölüm izleyeceğiz. Sizce yeni bölümde neler olacak yorumlarda belirtin. Kanalımıza destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.